Böyle.
Anne tutuyor.
Ee, hani nasıl?
Anne doğru doğru geliyor.
Bir yapar mısın? Evet, bana doğru geliyor. Çok güzel bir robot bu. Özelliklerini bize gösterir misin bu robot? Geri geri de gidiyor.
Ah kapat.
Aa, bakayım.
Böyle.
Aa, bak bak bak.
Ne böyle.
Sen de bir bakar mısın? Aras robota bir bakar mısın?
Böyle.
Aa, başka bir şey yapmıyor. Bu kadar mı Simay? Bir verir misin? Bakın telefonumda böyle bir robot var. Ne kadar da babanıza benziyor. Böyle bir robot alalım mı gerçekten evimize? Hadi açın, çok sabırsızlanıyorum. Açın. Aa, o nasıl bir robot ya öyle? Çocuklar bir saniye ya. Simay kumandaya bas da çabuk çıksın bu robot kutudan. Sen nasıl bir robotsun böyle de değişik çirkin bir robotmuş bu. <laughs> Çocuklar aa ya sen nasıl bir robotsun? Aras robot size bakıyor. Çocuklar çıksana kutudan. Simay kumandayla hareket ettir robotu. Hadi inceleyelim. Aa, şaka gibi. Çocuklar ne oynuyorsunuz böyle?
Tamam.
Robot mu? Aa, çalışıyor mu bu robot? Bir çalıştırır mısınız? Çalışıyor mu? Hareket ediyor mu? Oradan mı çalışıyor? Aa, çocuklar hareket ediyor, yürüyor. İnanmıyorum. Aa, bir bakabilir miyim?
Ne bu yapıyor?
Başka hangi özellikleri var? Aa, şarkı da çalıyor. Ne kadar güzel robotunuz varmış.
Bir sonra.
Kim aldı bu robotu size çocuklar? Kumandası da var. Simay kumandadan mı hareket ettiriyorsun sen o robotu? Bir bak Aras bana döndürür müsün robotu? Bana doğru gelsin bir merak ediyorum. Yürütür müsün Simay? Işıkları da yanıp sönüyor ya. Ne kadar güzel bir robot bu böyle.
Anne tutuyor.
Ee, hani nasıl?
Anne doğru doğru geliyor.
Bir yapar mısın? Evet, bana doğru geliyor. Çok güzel bir robot bu. Başka neler yapıyor Simay? Özelliklerini bize gösterir misin bu robot? Geri geri de gidiyor.
Ah kapat.
Aa, bakayım.
Böyle.
Aa, bak bak bak.
Ne bile?
Sen de bir bakar mısın?
Böyle.
Aras robota bir bakar mısın?
Böyle.
Aa, başka bir şey yapmıyor. Bu kadar mı Simay?
Tutuyor.
Bir verir misin? Ben de bir deneyeyim mi? Aras bir de sen dener misin? Başka neler yapıyor bu robot?
Birazcık tutuyor.
Hani? Evet. Sanki dönüyordu bir de ya bu robot. Bir döndersene Simay. Kendi etrafında dönüyordu. Ha? Çok güzel.
Dönüyor.
Öyle değil, kumandadan dönüyordu. Aa,
Bir.
aa, Aras bir bırakır mısın? Önünden bir çekil. Bana doğru gelsin robot. Çok sevdim ya. Hareket etti Simay.
Şöyle koy, şöyle koy, şöyle koy bakayım bir.
Geliyor.
Yürüt bakayım Simay bana doğru. Çok güzel robotunuz.
Geliyor.
Çocuklar benim bir fikrim var. Bakın ben az önce bir şey görmüştüm. Bakın şöyle bir robot var. Simay bir bakar mısınız? Size bu robottan sipariş verelim mi? İster misiniz?
Evet.
Evimizde böyle bir robot olsun ister misiniz? Her şeyi yaparız. Onunla oyun oynarız. Ben şimdi o zaman sipariş veriyorum, tamam mı? Birazdan gelecek. Aynı da babanıza benziyor ya sanki Simay. Değil mi? Aynı babanıza benziyor bu robot.
Burada robot var.
Çocuklar ya kaç saat oldu hala gelmedi bu robot bizim. Aha! Çocuklar zil çaldı galiba, kargo geldi.
Kullanması bende.
Koş koş koş. Kumandası da var, evet kumandasıyla hareket ettiririz. Açın bakayım kapıyı, kargo mu gelmiş? Koş bak bakalım. Aç aç aç. Aa o ne? Hii, çocuklar kocaman bir robot gelmiş. Çocuklar hadi o robotu çabuk içeriye taşıyalım. Çabuk. Aras, Simay beraber beraber. Bir ucundan sen tut, bir ucundan Aras tutsun. İçeriye alın. Yavaş yavaş kırılacak. Çocuklar kıracaksınız. Kırarsınız. Beraber salona taşıyın hadi. Dur. Girdiremediniz mi? Şöyle bir saniye çocuklar. Ne kadar büyük bir robot galiba bu. Aa.
Sizden sizden.
Beraber tutun. Simay bir ucundan sen tut, bir ucundan Aras tutsun. Öyle olmaz. Sen de karşısına geç. Çabuk getirin, getirin.
Bu baba.
Buraya getirin. Buraya getirin robotu çabuk. Getirin buraya. Çok büyük bu robot ya. İnanmıyorum. Çok merak ediyorum.
Baba kaldırmasın bizi.
Tamam tamam durun, açacağız şimdi. Hadi açın çocuklar, hadi açın. Çok sabırsızlanıyorum. Açın. Aa, o nasıl bir robot ya öyle? Çocuklar bir saniye ya. Simay kumandaya bas da çabuk çıksın bu robot kutudan. Sen nasıl bir robotsun böyle de değişik çirkin bir robotmuş bu böyle. Çocuklar aa ya sen nasıl bir robotsun? Aras robot size bakıyor. Çocuklar çıksana kutudan. Simay kumandayla hareket ettir robotu, hadi inceleyelim.
Sen.
Aa şaka gibi ya. Çok büyük. Ay, ay maskesini de. Simay bu ne kadar çok babanıza benziyor böyle değil mi ya?
Ben babanızın benzeri robot.
Babanızın robotunu yapmışlar. Aa,
Hmm. Hmm.
aa, aa.
Sen.
Çabuk hareket ettir Simay, kutudan çık de. Çabuk çık, kutudan çıksın bu robot.
Çıkıyorum kutudan.
Aa.
Beni sipariş verdiniz. Ne yaparsanız onu yapabilirim.
Simay ne yapsın bize bu robot şimdi ya? Neler yapmasını istiyorsunuz çocuklar?
Öyle.
Kendi etrafında dönsün robot. Hareket ettir kuma. Ay ne oluyor be? Çocuklar bu spor yapıyor. Bunun ayarları bozulmuş.
Spor moduna aldınız beni. Vay.
Ayarı bozulmuş bu robotun ya.
Hmm.
Dans et dedim, spor yapıyor.
Hmm. Hmm. Hmm.
Aras.
Baba.
Aras o baban değil oğlum, baban değil. Aras.
Baba baba sözü duyacak.
Aras o baban değil oğlum, baban değil.
Hmm, hmm,
Karıştırıyorsun, robot o.
hmm.
Dans et, dans et. Robot dans et, kendi etrafında dön. Ay bu robotun ayarları bozuk ya. Bunu tekrar ayarlamamız lazım bizim. <laughs> Simay ayarı bozulmuş bu robotun. Simay dokunsana bir robota bakayım nasılmış yüzü.
Hmm.
Bir dokun bakayım. Yüzüne dokun, yüzüne.
Bak şimdi gözümden ışıklar nasıl çıkıyor.
Aa, aa çocuklar. Of, inanamıyorum. Ya nasıl bir robot sipariş vermişiz biz böyle.
Evet.
Ah kocaman.
Burası neresi?
Burası bizim evimiz ya robot.
Hadi gezdirin beni, odanıza götürün.
Çocuklar benim bir fikrim var. Hadi robota söyleyin sizinle oyun oynasın.
Kumandayla.
Sonra da ben ona evimi temizleteceğim, kahve yaptıracağım.
Hmm, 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 hmm,
Aa gidiyorlar. Gerçekten de gidiyorlar.
hmm, hmm,
Hadi bakalım Aras'la Simay'la oyun oyna bakayım robot biraz da ya. Çocuklar sıkılıyordu zaten. Çok iyi oldu. Işığı bile açıyor. Ne kadar akıllı bir robotsun sen böyle.
hmm.
Çok zeki. Çocuklar ne oynasın sizinle? Ne oynasın istersiniz? Seksek oynasın mı halıda?
Sek, sek, hop.
Seksek yapsın.
Sek, hop, sek.
Hadi siz de yapın onunla beraber ama. Bakalım seksek oynamayı biliyor musun sen robot? Aa, hadi sıra robotta ama sıra, robota da sıra verin Aras. Gördün mü robot Aras gibi yapacaksın.
Kumandada ne yaparsan onu yaparım ben.
Söyle Aras seksek oyna de. Evet Aras gibi seksek yapsın.
Bas.
Bas kumandaya, bas bas bas. Aha. Ah. Çok da güzel oynuyor ya bu çocuklar. Ha, tamam tamam robot dur. Aras kumandaya bas ya. Robota ne oldu? Ayarı bozuldu. Şarjı mı bitti? Ne oluyor? Aa, kafayı yedi bu robot. Geri iade edelim bence. Olmadı böyle. Aa, robot bozuldu. E bu ne oldu şimdi? Bozuldu ya. Çocuklar şunun piline piline bakın. Pili mi bitti? Ne oldu bunun? Şarjı bitti. Aa! Çocuklar. Aa, çocukları düşürecek robot. Robot şimdi de at moduna geçti. Aa, at oldu. Çocuklar at oldu. At gibi gezdiriyor sizi ya. İyi ki almışız bu robotu değil mi çocuklar ya? Çok eğlenceliymiş. Allah çocuk düştü. Robot ya arası düşürdün. Yavaş ya. Ay Allah. Ya ben biraz da korkuyorum sanki çocuklar bu robottan. Bin bin. Hadi gezdirsin sizi. Ay çok iyiymiş bu robot. Bilemedin mi Simay? Arka, ayaklarına bas. Ama bozmayın çocuklar robotu ya. Çok yüklenmeyin. Bozulabilir bak. Daha yeni aldık. Bozulmasın. Aa kalktı geri. At modu bitti. Aa Aras'ı kaçırıyor robot. Aras'ı kaçırıyor Simay. Aras vurma oğlum robotu.
Bu benim aynım. Bu benim kardeşim.
Aa kardeşini gördü.
Siz mi aldınız bunu?
Çocuklar robot kardeşini gördü.
Bu benim kardeşimdi.
Evet. Aa senin kar.
Bu benim kardeşim. Kardeşim nasılsın? O benim kardeşim.
Ya o bizim oyuncağımız.
O benim kardeşim. Bu senin oyuncağın. Bu senin oyuncağın.
Aras çalıştır bakayım oyuncak robotumuzu. Gerçek robot da bir görsün.
Ama bu senin oyuncağın. Bu senin oyuncağın. Bu benim kardeşim. Kardeşim buldum seni sonunda. Buldum, gidiyoruz.
Aa, gel, robotumuzu da aldı gidiyor çocuklar, bu robot kafayı yedi. Ya nereye gidiyorsun? Biz seni, biz seni satın aldık, saçmalama gidemezsin.
Dört, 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 dört.
Biz seni satın aldık ama.
Dört. Kardeşim kurtardım seni.
Sen artık bizim evimizdesin.
Kardeşim kurtardım seni.
Aa, Aras al oğlum.
O benim kardeşim diyorum.
Aras kardeşiymiş.
Ver onu.
Bir ver oğlum, kardeşiyle hasret mi dersin?
Aras onu ver. Aras.
Aa, aa. Aras, Aras kardeşini istiyor senden.
Kardeşimi ver.
Aras robotun kardeşini kaçırıyor.
Kardeşimi ver.
Aa!
Kardeşimi ver.
Ne oluyor ya bu robota kafayı? Aa! Kavga çıktı evde ya. İki çocuk kavgası yetmiyor, bir de robot çıktı başıma ya. Bu ne ya Aras'la Simay? Baksana kavga ediyorlar ya robotlar Aras.
Gidiyoruz beraber.
Aa, Aras'ı da götürüyor Simay.
Geldiğimiz yere gidiyoruz.
Sakın hayır gidemezsin.
Bırakalım.
Oğlumu bırak, nereye gidiyorsun? Simay kardeşini kurtarsana.
Kaçamazsın. Sen de geleceksin benimle.
Simay. Simay kardeşini kurtar.
Ah.
Aras kaç kaç. Ay değişik ya bu robot.
Hı. Şarjım bitti. Beni şarja takın.
Hadi çocuklar şarj aletini getirin ya, bu robotun şarja takalım, bozulacak.
Şarjım bitiyor. Şarjım bitiyor.
Ah şarjı bitti, yürüyemiyor, çok yavaşladı. Bak bak yürüyemiyor. Buldun mu Simay şarj aletini? Aras şarjı bitti oğlum, hiçbir şey yapamaz artık sana. Korkma. <laughs> Aras nasıl bakıyorsun robotu? Vurma robotu, bozdun. Aa! Çabuk ol Simay, şarj aletini getir. Hayır Aras. <laughs> Robot kendini koru. Aras'cığım vurma robota, yazık yavrum, bozacaksın. Daha yeni aldık, taksitini bitirmedik robotun. Tak kızım şarja, tak robotu. Aras'cığım, Simay buldun mu şarj aletini? Buldun mu? Hani taktın mı şarj kablosunu? Tak tak çabuk tak. Şarjı taktın mı? Nerede göremiyorum kızım, nerede taktın? Aa tamam şarj oluyor. Evet yavaş yavaş şarjı da neyse çabuk doluyormuş şarj. Aa.
Ne yapmamı istersiniz şimdi?
Şarjı doldu çocuklar.
O benim kardeşim.
Şimdi ne isteyelim biz bu robottan? Ne yapsın bize bu robot?
Hmm.
Dans et robot.
Nasıl dans edeyim?
Ne dansı yapsın? Hayır. Aram sam sam, aram sam sam, goli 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 ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam.
Sam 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 guli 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 guli. Aram sam sam aram sam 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 sam.
Aram sam sam oynamayı da bilmiyor ya. Simay sen doğrusunu göstersene bu robota.
Sam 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 aram aram sam sam aram sam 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 sam.
Aras aram sam sam oynar mısın? Robot bilmiyor, takılı kalıyor. Yok olmadı, bu robotu beğenmedim ben. O da aram sam sam oynamayı bilmiyor ya bu robot. Çocuklar doğrusunu göstersenize ya. Kız ne gülüyorsun, doğrusunu göstersene.
Nasıl oynanıyor?
Nasıl oynanıyor aram sam sam Aras? Evet öyle Aras. <laughs> Aras sen oyna oğlum. Robot bilmiyor. Göster robota. Aras sen de bilmiyorsun ya. Simay sen göster kızım ya.
Ben gidiyorum Aras'ın odasına.
Aa, Aras senin odana gidiyor.
Hmm, şimdi size bir gösteri yapacağım. Bakın robotlar ellerinin üstünde de gidebilir. Bakın şimdi. Evet, kardeşimi kurtaracağım şimdi.
Aras kaç, kardeşini alır bak.
Kardeşimi kurtaracağım. Kardeşimi kurtaracağım.
Ay bu robot ne oluyor ya?
Geliyorum. Bu robot böyle de gidebiliyor. Görüyor musunuz?
Robota bakın.
Geliyorum.
Çok değişik hareketler yapıyor bu robot.
Wow, geliyorum. Wow, wow, wow.
Ay Simay çekil oradan. Biz çok değişik bir robot satın almışız. Nereden almışsak beş yıldız veriyorum bu robota. Aras kaç. Aras bu robot seni çok sevdi. Sürekli seni kovalıyor.
Kardeşimi verin.
Ama kardeşini vermediğin için. Simay nanik mi yapıyorsun robota? Aha, nanik nanik yapıyor Simay da robot. Ay robot şimdi sinirlenecek bak Simay. Geliyor. Gene mi şarjın bitti senin ya? Bunda şarjı çok dayanıksız, hemen bitiyor.
Hmm.
Aa, bir şey oluyor. Çocuklar robot bozuldu galiba.
Acıktım.
Aa, lan robotlar yemek yemez ki. Ne acıkması? Çok güzel, git şuna içeriden bir şeyler getir kızım ya. Oyuncak ya, oyuncak yiyecek yer bence. Aras acıkmış, gördün mü robot?
O benim kardeşim.
Aa aldı.
Kardeşim. Kardeşimi bırak.
Sibel getirdin mi kızım, yemek getir.
Kardeşimi bırak.
Aa kavga çıktı, durun ya, ne yapıyorsunuz?
Bırak diyorum kardeşimi ya. O benim kardeşim.
Aa.
Ver onu bana.
Aa hamburgerle muz getirdi.
En sevdiğim yemekler.
Robot yer mi ki onları? Aa yiyor. Nasıl bir robot ya? Yemek bile yiyor.
Hmm.
Aynı gerçek gibi. Aha güçlendi, şarjı doldu.
Geldim.
Simay biz bunun şarjı bitince yemek verelim. Kız şarja takmasak da olur galiba.
Geldim.
Aa Simay. Simay şimdi de seni yakaladı. Simay. <laughs> Simay havalara kaldırdı.
Robotun yiyecek.
Ay çocuğumu düşürecek. Simay ya ne yaptı robot sana? Şimdi Aras'ı yakalayacak Simay, bak bak.
Şimdi Aras'ı yakalayacak.
Bak şimdi Aras kaçıyor bak.
Görecek. Aras buraya gel.
Aras da Aras seni yakalasın bakayım, ne yapacaksan Aras.
Buraya gel. Hmm. Hmm. Hmm.
Yakalasın seni. Aras kaçma, Aras kaçma Aras. Aa yakaladı yakaladı. Ay gitti oyuncak robotu kırdınız ya. Neyse gerçeği var zaten, bir şey olmaz. Aras! Aras ne yapıyor sana oğlum? <laughs> Ne yapıyorsunuz ya?
Ben gidiyorum.
Gidiyormuş. Robot gidiyormuş. Gitmesin, hep bizimle kalsın.
Gidiyorum ben.
Gitme, hayır, bir ton para verdim sana, gidemezsin. Sen artık bizim robotumuzsun.
O zaman beni uyutun. Odanıza götürün.
Aa, uykusu gelmiş. Simay yatağına götürür müsün robotu? Hadi.
Hı, hı.
Pış pış yapın, uyusun. Nini söyleyin şuna.
Kumandaya bas.
Basın hadi hadi uyusun. Ay çok... Ay ne oluyor ya? Kız bu robot vallahi kafayı yedi. Arada bir geliyorlar geri gidiyorlar buna. Robot iyi misin? Gene ayarı bozuldu. Uykusu gelince demek ki ayarları değişiyor. <laughs> Aras! Hani uykusu vardı bu robotun ya? Robot uyusana ya. Hani uykun vardı senin? <laughs> Çok değişik. Aras ses yapma, uyuyamıyor robot galiba. Sana ondan sinirleniyor. Uyutmuyorsunuz. Aras kaç. Uyuyamadı ya. Uykusu da aldı. Gördün mü? Uykusu gelmişti ne güzel. <laughs> Şimdi de asker gibi yürüyor. Vallahi bu robot iyi değil. Bir uykum geldi diyor. Bir yürüyor ya. Neler yapıyor? Aa, geri maskesini taktı.
Bak robot bacım.
Aha.
Artık gerçek insana dönüştüm.
<gasps> Çocuklar gerçek insana dönüşmüş ya. Bize zarar verebilir.
Kumandanın özelliğine bastınız.
Ay Aras! Ne yaptın? Kumandanın ayarıyla oynamışsın. Şimdi gerçek robot oldu. Ne yapacağız?
Ne yapayım ben şimdi?
Kaçın! Çabuk Simay kaç, zarar verebilir. Kaç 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 kaçın çocuklar. Kaçın! Olamaz. Bunu nasıl iade edeceğiz şimdi? Nasıl durduracağız bu, bu robotu ya? Çocuklar sakın yakalanmayın. Dikkat edin. Kaçın! Kaçın kaçın kaçın. Nasıl durduracağız biz şimdi bu robotu bilmiyorum. Acaba kafasına mı vursak bir biz bunu, bayılsa mı? Aras! Çocuklar ya ne yapsak bu robotu kafasına yastıkla vur bakayım, belki bayılır da geri iade ederiz. Biz bu robotu geri gönderelim ya. Vur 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 vur. Aha. Aa, tamamdır çocuklar bayıldı. Sakın ayılmadan hemen bunu geri kutusuna koyup gönderelim, kargoya iade yapalım ya. Sevmedim bu robotu.